Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni video ile karşınızdayım. Bir önceki videomuzda özel tür çöpçü balıklarımızı almıştık. Black Venezuela Corydoraslarından almıştık. Ee, şimdi aradan bir hafta geçti. Ee, balıklarımızı size göstereceğim. Genel bir son durum e, anlatacağım e, hobi odamla ilgili. Ee, canlı yemleri göstereceğim. Daha sonra videomuzu kapanışa bitiririz. Ee, bugün günlerden pazar, her zaman gibi. Bundan sonra her pazar bir son durum yapmayı planlıyorum. Şu an akvaryumumuzun bir dip çekimini yaptık. Ee, yemlemesini yaptık. Şu an sadece genel e, durumları size göstereceğim. Black Venezuela'larımız görmüş olduğunuz gibi e, gayet iyiler. Hiç kayıp yok. E, şu an nerede bakalım? Bir tanesi burada. Şu an sağlıkları maşallah çok iyi. Sizin de bir maşallahınızı alırım arkadaşlar. Şöyle, e, bunun tanesini e, birkaç arkadaşımız sormuş. Özelden de soran oldu. Tanesini on sekiz liradan aldım. E, bence uyguna aldım diye düşünüyorum. E, Safkan, Venezuelalar. Bakalım büyütmeye devam ediyoruz. Burada yani bu bitkili akvaryumda beş tane var. Diğer akvaryumda da beş tane var. Birazdan onları da sizle birlikte göstermiş olurum. Şimdi bir yem verelim ee, balıklarımıza. Ee, buradaki yavruları diğer akvaryuma almaya başladım. Ufak ufak. Buradaki balık sayısı azaldı. Ee, fazla yavruları diğer akvaryuma aldım. Alttan da büyüyen var tabii ki. Onları e, biraz daha büyüdüğü zaman diğer akvaryuma alacağım. Ee, burada anaç balıkları tutuyorum. Kılıçkuyruk olarak. E, yavruladığı zaman yavrular burada yem olmuyor açıkçası. Bakın yavrular burada. Bu şekilde. Karideslerimiz e, her zaman büyümeye devam ediyorlar. E, sürekli kabuk değiştiriyor. Bu da bunun büyüdüğünün e, simgesi. Bakın diğer Black Venezuela orada. Yem attım. Şimdi birazdan gelirler. Şöyle e, düşen yem parçalarını burada karidesler de yiyor arkadaşlar. Evet. Bakın.
Siyah siyah. Bence e, Corydoras'ların içindeki en güzel ırk. Sizin de bir maşallahınızı alırım. E, daha önce komando çöpçü beslemiştim, üretmiştim. Bunun videoları kanalımda bulabilirsiniz. Çöpçü balığı nasıl üretilir mini hobihanem yazarsanız YouTube'da benim videomu çıkacak görürsünüz. E, yoğurt kovasında bunların üretimini yapmıştım. Nasıl yaptığımı da e, dediğim gibi e, çöpçü balığı üretimi mini hobihanem yazarsanız görmüş olursunuz. Şöyle biraz daha yakından çekeceğim. Diğer akvaryumları göstereceğim. Yani bakın yem yeme anında görmüş oldunuz. Gerçekten çok güzel bir tür. Simsiyah, siyah gözleri var bakın. Yem savaşları birlikte karideslerle savaş halinde. Maşallah tam önümüze geldi. Ee, ilk koyduğum zaman akvaryuma bayağı bir yabancılık çektiler. Saklandılar, bitkilerin arasında durdular. Yani yeni balık aldığımız zaman herkesin başına bu tip saklambaçlı e, zamanlar gelir. Balıklar yem yemez, saklanır sürekli. Bu şekilde bakın. Balıklarımız gayet sağlıklı. Bir maşallahınızı alırız. Şimdi burada da Grendel kurdum var. Ee, bir önceki videomu izlediyseniz burada e, yeni bir kültür yaptım. O kültür de bu şekilde. Bugün bir e, köpek maması aldım. Birazcık onu koydum e, nemlendirip. Burada bunların bakımını yapacağız. Bakın bu küçük noktacıklar yumurta. Ana kültür tabii ki burada. Yani bunu ana kültür yapmayı planlıyorum. Ama asıl kurtun yoğun olduğu e, kültür bu. Bunları üretip buradaki canlılara vermeyi planlıyorum. Şimdi diğer akvaryuma geçelim. Biraz da orada konuşalım. Evet arkadaşlar, diğer akvaryumdaki küçük yavruları, bakın şunları bu akvaryuma aldım. Ee, burada güzelce boylandırmayı planlıyorum. Ee, zaman biraz daha zaman geçsin. Buradaki şu anaçları, büyük olanları diğer akvaryuma alacağım. Şimdi e, vatoz yavrularını küpten almıştım. Burada bayağı bir vatoz yavrum var. Bunları boylandırıp satacağım. Bilginiz olsun. Ee, bir kısmını da kendime ayıracağım. Burada biraz da boylanmış olanlar var. Şöyle buradan gözükür mü?
Bu şekilde biraz daha boylu, e, yavrular burada mevcut. Tabii ki hepsi bu değil. E, bakın yine küplerde yavrular var. Yani bütün yavruları toplayamadım, imkansız. E, bir ara bayağı toplamıştım. Ama yavruluk bir devrildi. Bütün yavrular yine akvaryuma, e, kaçtı. Yine Black Venezuelalarımız beş adet burada, e, yem yemekle meşguller. Şöyle ortalıkta gezen mesela iki tane, hatta üç tane orada var. Sürekli yem peşinde. iki tane burada var. Bunlar bu şekilde burada yaşamlarını devam ettiriyorlar. beş adet de burada var dediğim gibi. iki yüz litrelik bir akvaryumda. Şöyle. Tabii burada birazcık, e, ortam kalabalık olduğu için korkuyorlar. Ama sağlıkları yerinde. E, biz göremesek de sağlıklı olsun yeter bence. Bakın on numara beş yıldız. Bir maşallahınızı alırım. Burada dişi bir cüce vatozum var. E, yavrular bunlardan çıkma. Şu an elimdeki en büyük, e, iki tane vatozum var zaten dişi. Bir tanesi de bu. Şöyle göstereyim size. Evet bakın. Hazır yanıma gelmişken şöyle göstereyim size. Hatta sizinle birlikte, e, şu balığı yakalayalım mı ama sonra yakalayalım. Şimdi alıştırma işlemleri falan uzun sürer. Hiç bu videoya bunu katmayalım. Şimdi biraz da kuşlarımızdan göstereyim. Ee, bir tane yavrumuz var. Onları gösteririz. En son diğer akvaryumu biraz da gösteririm. Videomuzu kapatırım arkadaşlar. Evet. Burada sevda papağanlarımız var. Bunların da bayağı fiyatı yükselmiş, uçmuş. Burada bir tane yavrum var arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz erkek. Evet, yavrumuz burada. Sarı bir tane var, e, bu sefer. Şöyle kursağına bakıyorum, gayet de iyi. Hemen üşütmeden kapatıyorum. Sadece görmeniz için bir maşallahınızı bunun içinde bekliyorum. Şöyle kapatalım. Üşümesin. Çünkü Antalya'da hava bayağı soğuk. Ee, üşüyebilir. Bunlara durum bu şekilde. Yani bir tane yavrumuz var. İnşallah bunu büyütebileceğiz. İnşallah babasına çeker renk olarak. Ee, bunlara hem çekirdek veriyorum biraz. Şöyle üstten göstereyim. Hem çekirdek veriyorum, hem de normal yem veriyorum. Ara sıra mama yapıyorum. Ee, ne kadar besleyici olarak bunu büyütebilirsek o kadar iyi. Evet. E, bitkili akvaryumun uzaktan görünüşü bu şekilde.
Bakın e, koridoraslarımız çalışıyor. Şimdi biraz daha göstereceğim. Gerçekten özel bir tür. Ee, bir sonraki türüm ne olur bilemiyorum. Çünkü ben Lepistes almayı planlıyordum. Corydoras gerçekten e, sürpriz oldu. Bakalım e, güzel balık bulabilirsem özellikle e, Lepistes tarafında e, emin olun kaçırmadan alacağım. E, şehir dışında var ama ben şehir içinde almak istiyorum. Çünkü e, kargo parası falan o fiyata bir çift iki çift daha fazla alırım. Yoksa yurt e, şehir dışında birçok satan hobici var zaten. E, bunlara gerek yok. Dediğim gibi şöyle e, bunların türü arkadaşlar hayalet karides. E, yine soran arkadaşlarımız olmuş. Ben bunu gölden topladım. E, akvaryum e, ortamını adap-, adapte ettikten sonra da bu şekilde normal pet shop'tan almış olduğunuz gibi karidesler yaşıyor. Normal e, attığınız balıkların yeminden yiyor. Yabani olmasına karşın dediğim gibi çok kolay bir şekilde evcilleşip bu şekilde balıklarınızla uyum içinde yaşayabiliyorlar. Sizin de bilginiz olsun. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça